Yuvaları yıkacak ya da birleştirecek mükemmel bir özellik geldi Instagram'a. Mükemmelden kastım umarım birleştirir adına söylüyorum. Derleme özelliği geldi. Derleme özelliğini karşı tarafla birlikte kullanırsanız karşı tarafla birbirinizin bütün Reels bakmalarınıza, beğenmelerinize, yorumlarınıza hepsine erişebiliyorsunuz. Hepsini görebiliyorsunuz. Nasıl mı? Hadi gelin.
Instagram D M'e geliyorsun. Kiminle derlenmek istiyorsan o arkadaşının mesaj bölümünü açıyorsun. Kırmızı kutuyla gösterdiğim yere tıklıyorsun. Daha sonra davet et seçeneği çıkıyor. Davet et diyorsun. Daha sonra arkadaşında da katıl butonu çıkıyor. Katıla tıklıyorsun. Ve bakın karşınıza direkt hangi Reels'lere bakmış, hangi fotoğraflara bakmış, hangi videoları beğenmiş, nereye yorum yapmış bu çıkıyor karşınıza. Yani artık derleme özelliğini aktif ettiğinizde kimse, hiçbir partneriniz, eşiniz, sevgiliniz sizden bir şey saklayamayacak Instagram'da en azından. Ok ile gösterdiğim yerden de derlemeden ayrılabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.